Instagram takip ettiğiniz sayfaları, beğenilerinizi, gönderilerinizi, kaydettiklerinizi analiz ederek algoritma yardımıyla keşfet bölümünde içerikler gösteriyor. Tabii ki bu algoritma dört dörtlük çalışıyor diyemeyiz. Yanlışlıkla dans videoları ile birkaç defa etkileşim kurduğunuzda algoritma keşfet bölümünde sizlere sürekli dans videolarını gösterebiliyor. Kullanıcılar da Instagram keşfet bölümünü nasıl sıfırlayacağını bilmiyor. Bu videoda sizlere Instagram keşfet bölümü nasıl sıfırlanır adım adım göstereceğim. Instagram keşfeti sıfırlamak için 3 basit adım var. Ben bunları sırasıyla uyguladığımda keşfet bölümünün sıfırlandığını gözlemledim ve istemediğim içerikleri görmemeye başladım. Şimdi öncelikle birinci adımdan başlayalım. Arama butonuna basılı tutalım. Bu kısımda önceden arama yaptığım sayfalar ve etiketler karşıma çıktı. Üst kısımda tümünü gör seçeneğine tıklıyorum ve yakındaki aramalar kısmının tümünü buradan temizliyorum. Evet, Instagram keşfeti sıfırlamak için bu ayar tek başına yeterli değil. Gelelim ikinci adıma. İkinci adımda ise profil simgesine ardından 3 çizgiye tıklıyorum. Buradan hareketlerin kısmına girmek gerekiyor. Etkileşimler seçeneğine tıklayalım, ardından beğenmeler kısmına gidelim. Bu kısımda beğendiğiniz tüm içerikleri görebiliyorsunuz ve seç deyip istediğiniz içeriklerdeki beğeniyi kaldırabiliyorsunuz. Başta da belirttiğimiz gibi Instagram keşfeti etkileyen önemli bir faktör de beğeniler. Üçüncü adımda ise keşfette görmek istemediğiniz gönderileri silerek algoritmayı tekrardan oluşturma şansına sahipsiniz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Keşfet bölümünden herhangi bir içeriğe tıklayın. Sağ üst kısımdan 3 noktaya tıklayın. Açılan kısımdan ilgilenmiyorum seçeneğine basın. Bu şekilde algoritma size bu ve buna benzer içerikleri göstermemeye başlayacak. Tabi bu adımı günde birkaç dakika yaparak keşfet algoritmasını şekillendirebilir ve istediğiniz içeriklerin artık çıkmamasını sağlayabilirsiniz. Instagram keşfet sıfırlama hakkında umarım işinize yarar bilgiler vermişimdir. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.